Arkadaşlar yeniden merhaba. İyelik ekleri ile ilgili çok fazla soru geliyor. Artık isterseniz bu konuyu tamamen problem olmaktan çıkaralım. Bu konuyu sizinle enine boyuna konuşalım. İyelik ekleri nasıl bulunur? Parça içerisinde iyelik eki olduğunu nasıl anlarız? Belirtme ekinden nasıl farkını ayırt ederiz? Bu soruların cevabını bugün verelim ve bu konu artık bizim için sorun olmaktan çıksın. Başlayalım. İyelik ekleri arkadaşlar kişilere göre çekimlenir, isimlere gelir. M, N, I, miz, niz, leri şeklindedir. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil. Zaten burada bizim başımızı en çok ağrıtan üçüncü tekil iyelik ekleri arkadaşlar. Şu i eki. M, N ekleri veya miz, niz ekleri çok fazla problem olmaz. Bunları gördüğümüz zaman kolaylıkla iyelik eki olduğunu söyleriz. Ama şu i eki, çünkü belirtme hal eki de durum eki, hal eki, o da i. İyelik eki de i. Yapım eki olan i de var. Ünlü türemesi olan i var. Yani i birden fazla. O yüzden hangisi iyelik eki, hangisi durum eki, hangisi ünlü türemesi, hangisi yapım eki, bunlar karışabiliyor. Ama biz bugün bu derste bu sorunu artık ortadan kaldıralım. Sevgili arkadaşlar, eğer bir sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların geliyorsa sonraki sözcükte iyelik eki vardır demektir. Tabi söylemişse söylememişse iyelik eki olan sözcük, yani tamlanan dediğimiz, şöyle çizgiyle belirtelim. Benim, senin, onun dediğimiz kısım tamlayandır. İyelik ekinin olduğu yer ise tamlanandır. İyelik eki şurada bulunur, tamlanandır. Tamlayana benim, senin, onun getirebiliyorsak veya kendi zamiri de gelebilir, getirebiliyorsak ondan sonraki sözcükte, yani ilgili olan sözcükte tamlananda iyelik eki vardır. Mesela benim sıram. Şuradaki M iyelik ekidir. Senin sıran, senin kitabın, senin soruların, kendi hayatın, yani senin hayatın da diyebiliriz, kendi hayatın da diyebiliriz.
Onun getirdiğimizde yine tamlanan kısmındaki sözcüğün aldığı ek iyelik ekidir. Onun sırası, onun hayatı, onun ödevi, onun ailesi. Şimdi burada size çok kritik, çok kıymetli bir bilgi vereceğim. Yani bu vereceğim bilgiyle arkadaşlar aslında iyelik eki sorularının çok büyük oranda doğru çözebileceksiniz. O bilgi de şu. Şurada görmüş olduğunuz S kaynaştırması. Eğer bir yerde S kaynaştırması varsa arkadaşlar sonraki ek iyelik ekidir. Aslında bunu bilseniz, yani şu anda belki 10 dakikalık bir ders olacak ama yani şu bilgiyi bildiğiniz takdirde büyük olasılıkla soruların çoğunu doğru çözeceksiniz. Çünkü ÖSYM'nin sorduğu sorularda da, kitaplarda da genellikle dikkat ediyorum. S kaynaştırması olan sözcükler çok fazla karşıma çıkıyor. Siz de bunu bildiğiniz takdirde iyelik eki sorularını rahatlıkla yapabilirsiniz. Mesela şurada bu çıkmış bir soruydu. Ankara Kalesi hangisinde, aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde bir varlığın kime veya neye ait olduğunu belirten bir ek almıştır diyordu. Bir varlığın kime veya neye ait olduğunu belirten ek dediği zaman iyeliği söylüyor. İyeliği kastediyor. Aitlik eki olarak da geçiyor çünkü. Şimdi Ankara Kalesi. Kale nereye aitmiş? Ankara'ya aitmiş. Gördüğünüz gibi burada bunu aitlik anlamını veren, sahiplik anlamını veren ek i ekidir. Burada da gördüğünüz gibi S kaynaştırması var. Burada bu soruyu arkadaşlar bu şekilde çok rahat çözebilirdi. Altı çizili sözcüklerin hangisinde bir varlığın kime veya neye ait olduğunu belirten bir ek almıştır dediğinde S kaynaştırmasını gördünüz. Kalesinin de altı çizili budur deyip hemen çok rahatlıkla işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka nasıl çözebiliriz? Yani i ekini iyelik olduğunu nasıl anlarız? Bence en önemlisi birincisi S kaynaştırması. İkincisi yani kaynaştırma olmayabilir. Çünkü şurada ünlüyle bitmiş burada. İki ünlünün arasında S kaynaştırması gelir. Tamam, okey. Peki bura ünsüz olsaydı o zaman kaynaştırma almayacaktı. O zaman da onun bunun şunun getirebilirsiniz. Veya kendi zamirini getirebilirsiniz. Yine problem çözülür ki.
İyelik eki alan sözcükler arkadaşlar cümle içerisinde genellikle cümlenin ögelerini ayırdığınız zaman özne görevinde olur. İyelik ekini almışsa. Eğer hal ekini almışsa, bakın burası da önemli. Hal ekini almışsa nesne görevindedir. İyelik ekini almışsa özne görevindedir. İsterseniz inceleyelim. Ankara Kalesi buraya çok uzaktır. Çok uzaktır yüklem. Uzak olan ne? Ankara Kalesi. Özne. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar hal eki olan i neyi kimi sorularına cevap verirken iyelik eki olan i ise ne sorusuna cevap verir. Bakın aradaki farklardan biri de budur. Biri ne sorusuna cevap veriyor. Diğeri neyi kimi sorusuna cevap veriyor. Bakın bununla da çözebilirsiniz. Durum eki alan sözcükler cümle içerisinde nesne veya dolaylı tümleç görevinde de kullanılır. İyelik eki olsaydı özne görevinde kullanılacaktı. Devam ediyoruz. Daha doğrusu şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi S kaynaştırması alıyorsa iyelik ekidir dedik. Y kaynaştırması alıyorsa, almışsa o zaman bu hal ekidir. Durum ekidir. Bakın bu farkı bir yere not edin. Bunu unutmayın. Çünkü bu sizin için hem soruyu kısa sürede çözmenizi sağlayacak hem de doğru çözmenizi sağlayacak. S kaynaştırması varsa iyelik, Y kaynaştırması varsa hal ekidir. Peki iki eki üst üste almışsa, mesela Ankara Kalesi'ni, o zaman ilki iyeliktir. Bakın ilki iyelik, ilk iyelik, ikisi de i harfiyle başlıyor. Bu iyelik, ikincisi hal ekidir. O zaman burada cümlenin ögelerinde en son hal eki olduğu için nesne görevinde kullanılmıştır. Normalde Türkçe'de iyelik eki bir kelime iyelik ekini bir kez alır. İki kez iyelik eki kullanılmaz ama istisnalarımız var. Kimisi ve birisi. Bunda iki tane iyelik eki, bunların ikisi de iyelik ekidir arkadaşlar. İki tane almış. Şimdi aşağıdaki örnekte arkadaşlar çözelim. Şu cümledeki parçadaki iyelik eki olanları bulalım. Yemekle, yani burada M, N, I, miznizleri, hatta şöyle yazalım. M, N, I, miznizleri. Bunlar var mı yok mu bir bakalım.
Yemekle şiirin ortak noktası. Bakın noktası demiş. Şurada S kaynaştırması var. O zaman buradaki I iyelik ekidir. Peki iyelik eki varsa orada isim tamlaması da vardır tabii. Tamlayanla tamlanan da bulabiliriz. Şiirin noktası. Ortak noktası. Böreğin içi. Neyin içi? Bakın isim tamlamalarını da neyin ve kiminle bulabiliriz. Neyin, kimin ve ne ile bulabiliriz. Eğer isim tamlamasını bulduysak zaten orada iyelik eki vardır. Yani bu da başka bir bakış açısıdır arkadaşlar. Böreğin içi. Neyin içi? Böreğin içi. O zaman buradaki i iyelik ekidir. N kaynaştırmadır. D de hal ekidir. Peynir, kıyma gibi bir iç yok. Susam bu eksiği. Bakın bu eksiği demiş. Eğer bunun deseydi buradaki i iyelik olurdu. Ama buradaki bu dediği için bu hal ekidir. Demek ki onun, bunun, şunun diyorsak iyelik eki, o, bu, şu getirebiliyorsak hal ekidir. Mesela o kalemi bana ver. O kalemi. Buradaki i hal ekidir. Ama onun kalemi daha iyi yazıyor dediğimiz zaman onun kalemi. Oradaki i iyelik eki olacaktı. Tadı ile ve kokusu ile örtüyor. Tadı, onun tadı ve onun kokusu. Buradaki ı da iyelik eki, şuradaki u da iyelik eki. Zaten bunun iyelik eki olduğunu arkadaşlar şuradaki S kaynaştırmasından da çok rahat çözebiliriz. Şiirde kimi zaman içeriğin eksiğini, bakın içeriğin eksiğini, neyin eksiğini, neyin isim tamlaması var demek ki burada. Neyin eksiğini, içeriğin eksiğini. Burada bir isim tamlaması var. Şuradaki ilk i iyelik, ikinci i de hal ekidir arkadaşlar. İkisi bu sefer üst üste gelmiş. Biri iyelik, biri hal eki. Biçim tamamlar. Tadını kaçırmazsanız neyin tadını? Onun tadını. Buradaki ı iyelik eki, buradaki ı da hal ekidir. Evet arkadaşlar, iyelik eki ile hal eki arasındaki fark budur. Son kez toparlayarak tekrar ediyorum. İyelik ekini ve hal ekini nasıl bulacağız? Şöyle yeni bir sayfa açalım. Birinci olarak S kaynaştırması ve Y kaynaştırmasından. S ise iyelik, Y kaynaştırması ise hal eki. İkincisi, iyelik ekinde onun, bunun, şunun geliyorken hal ekinde o geliyor. Bakın ikinci yöntemimiz bu. Üçüncü yöntemimiz cümle içerisinde özne görevinde ise iyelik ekidir. Orada iyelik eki kullanılmıştır. Nesne görevinde ise hal eki kullanılmıştır.
Dördüncü olarak da isim tamlamalarında neyin kimin sorularını sorarak buluyoruz dedik. Neyin kimin ve ne. Neyin kimin belirtili, ne de belirtisizdir. Bu soruları sorduğumuzda cevap alabiliyorsak orada isim tamlaması vardır. İsim tamlaması varsa kesinlikle iyelik eki de vardır. Evet, iyelik ekleri ile ilgili arkadaşlar konu anlatım bu kadar. Bu videoyu eğer sabırla dinlediyseniz eminim ki artık bu konuyla ilgili problemi halledeceksiniz. Bundan sonraki derste de konuyla ilgili sorular çözeceğim arkadaşlar. 3-4 tane. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki derste de konuyla ilgili sorular çözeceğim. O derse de hepinizi bekliyorum.